Level bir.
Almış. Mete'yi takip ediyorlar.
Girdik mi? Şöyle bir yala bakayım.
Farmı ben alıyordum değil mi? Rel W. Aa, küçük W.
And hell
Bunların duo olma ihtimali çok yüksek, haberin olsun.
Var var.
about that.
İkisi de Domination almış oğlum.
Evet evet.
Mete'yi takip eden duolar bunlar. Ama kötü oynuyorlar gibi. Ben hayvan gibi scale oluyorum bu arada. Gelirini aldım.
Sen direkt Ninja Tabi falan rushladığın anda iki v bir kesebilirsin bunları.
Mankind absolution is earned by the barrel of my gun.
Feci köre yaptım lan adamları. Ama lütfen jungle gap olmayalım ya.
I'll raise more hell
Dur sakin ol.
Ay Viego gelecek mi ya?
than hell ever made of.
Ward mı atsam?
E gelecek.
Ward yok ki, ben atayım. Ben ward atıyorum, ölme.
At bakalım.
Aa, gelmiş.
Öldük.
Oğlum bu jungle'lar yeter lan.
Ya biliyordum ya.
Oğlum ben normalde benim solo queue'da bu kadar gank yemiyoruz abi biz. Yani ben.
Yok benim her oyun böyle.
Adam
Would have stayed dead if there weren't more work to do.
nickinden dolayı bence.
Domination'da hiçbir şeyin bufflanmaması peki. <laughs> Biri öyle yazmış.
Ya bir şeyler oldu orada.
<laughs> Bu arada yok ki olmamış.
Oldu oldu.
Testa satılık mı? Yo, ne alaka oğlum, Testa niye satılık oldu? Deli misiniz? Duruyor Testa.
The West's redemption is in my very capable hands.
O ruhu çektim aynı anda.
Dur dur ama.
Aa, nicklerden tagleri kaldırın. Yok. Biz gönlümüzü İsa'ya verdik. Öldük. Bu arada Rel gelse flash atsa ben ölüyorum ha.
Evet evet.
Ama exhaust'um
This'll be
Bende Cleanse yok mu?
var, cleanse yok gerçi. Hmm. Tamam.
Exhaust'un basmayacağım ki.
<laughs>
Dur güldürme, farm yapmaya çalışıyorum şurada.
a monumental gun for a monumental.
Bu Punisher Cassio o tip olan Cassio'su banlanmış galiba. Sion oynuyor. Oğlum çok sıkıcı laning'ler ya. Bu ne?
Eğlendireyim istiyorsan.
<laughs> Vallahi yani baksana.
You ain't going nowhere.
Kötü bir de adamlar bayağı.
Hmm. Tryhard işte herkes anladı. Sezon başı ya.
Shoot first, shoot later, shoot before.
Ama kötü yani. Kötü tryhard böyle şey.
Evet. Gıcı tryhard.
Adamlar girse öleceğim mesela, girmiyorlar.
Daha ne istiyorsun oğlum? Bunlar şey diyorlar şu an. Level altı olunca kazanıyoruz. Burada şey gidiyor. T K okey gitmiyormuş.
What my resurrection lacked in fanfare, it made up in gun horse.
Onlara hızlı vurma.
Go.
Dive mı? Zınk.
Ben Heartsteel mı kastım lan? Çok mili var karşıda.
Ain't good, ain't evil.
Heartsteel hangisi? Viego yine bot.
Big gun though.
Viego Golem'de.
Canı az ama. Ne yapalım?
Bilmem.
Hold that thought.
Farmlıyoruz işte. Plate plate al. Ward atayım ben.
Bir ward atayım. Domination almışlar.
Mine sees the good in everything.
Botta dansöz olsa güzel olur muydu mesela?
Cute.
Lane ortasına dans ediyor.
Bir izledik mi?
Yok işte ya. Ya Freeze edebilir.
Yok mu?
Freeze'e bakalım.
Yani şey Viego burada ya.
Değil galiba.
Ward'umuzu aldı adam. Ben ward atıyorum.
At bakalım. Gir şimdi adamlara ya, go. Dal.
The frontier's undefeated.
Kıldık mı?
So am I.
Niye atlamıyor?
Ne bileyim.
Aa, atladı, öldü.
Bekle. Keşke neyi atlamıyor falan diye sormasaydık.
Flash attı ya.
Ya atlıyormuş çünkü.
Sen ama niye öyle oynadın?
E çünkü atlamıyordu abi adam. <laughs> O full slow push'tu burası.
A D carry benim.
<laughs>
Ward atacağım. Burada ward var.
Ain't good, ain't evil.
Sweeper'ın var mı?
Ver.
Big gun though.
Aç.
Air support benim, açmayacağım. Ya bunlar ne böyle pink mink sürekli ya? Gel pink'i alalım. Almayalım.
Hayır hayır, bunu alalım. Şuraya açsana sweeper.
Viego şeyde gel.
Used to hunt monsters. Now, I still hunt monsters.
Tek başına Samira.
Oradan mı gidiyorsun? Enemy Rampage. Oy, ne diyorsun ya?
Gözümüz her yerde oğlum, sen rahat ol.
Kaç santim?
<laughs>
That's gone.
Benimki. Her yerde değil mi?
For now.
Şuradan bir sola plate al bakayım sen. Nasıl alıyorsun?
Q beş saniye. Çaldım.
Hold up now.
Oy. Oy.
Grant folks
Adamlar feci köle. Otomatik böyle hani ekstra çaba sarf etmeden köle oluyorlar, anladın mı?
them.
E, tarif etsek kim bilir ne yapacağız.
Heh. İşte ya böyle şey yani otomatik oluyorlar.
Ben böyle deney, deney çekiyorum gibi hissediyorum adamlara karşı.
<laughs> Deney çekiyorum ne oğlum?
Anladın mı? Böyle bot, botlara karşı deney yapıyoruz.
<laughs> Heh.
Kind absolution is earned
Böyle beyin I Q'larını ölçmeye
Custom game.
barrel of my gun.
çalışıyoruz.
Oy ama benim W da iyi yani şimdi.
Tanklıyorum.
Tank diyor mu?
Tankladım. Ama ne yapıyor?
Kha'Zix, oğlum ne yapıyorsunuz?
Bizim adam ne yapıyor?
Ye? Ne oluyor lan? Bir şey oldu.
Ne bileyim ya. Kaç.
Oh, ne oldu lan orada?
Ah kaçın.
Ölme.
Aa, ne yapıyor oğlum Kha'Zix?
Ama orada sana mı yazdı biraz?
Shutdown verdi bir de. Ne yapayım?
Ye adamı.
Tankladım. Oğlum çok hızlı tek yedi. Yani mal gibi koşup öldü oğlum.
İşte.
Ben yememi buna niye?
Öldür Viego'yu.
Kha'Zix?
Tamam.
Niye? Ha, o eğitim yok, eğitim yok.
Biz ölüyoruz, biz ölüyoruz.
Çıkabiliyor musun? Ben öldüm gibi ya. Flash attı.
Flash attılar.
O bir daha öldü. Of.
T P geldi ama. T P geldi.
Ya orada yiyeceğini düşündü belki. O da sana aynısını diyor.
Yok.
Tamam, bize focus focus game. Başkalarına fokuslanmayalım.
Eğitim var.
Oyna. Şuna yok mu ya? Malzar. Alo, at şunu.
Mazhar ne yapıyor ya? Onu mu yedim? Seni mi yedim? Seni yedim ya.
<sighs>
Adamlar ne yapıyor?
Allah hök oğlum, ne oluyor lan?
Adamlar Avengers oldu.
Adamlar faker bu arada ya.
Hmm. G G. Adamların dive'a bak. Kha'Zix'imiz ne ölüyor? Random öldük.
Şöyle mute diyelim. Ee, kazanabiliriz hala. Malzar yürüdü bak. Burada bir tur bakmalıyız şu anda.
Eğitim yok. Eğitim yok.
Kaç saniye? Gir buna.
Atladım ya.
İyi. Ben alayım.
Al shutdown'u.
Tamam, bunu da bu şeye bak. Viego'ya bak. Çok iyi ya.
Onu da zıplattım.
Bu kadar abi. Bu kadar abi. Santi'ye bak.
Sante bir şeyler yapıyor bize.
Santi'ye bak. Bak bak bak.
Tanklıyorum.
Bir ona bir ona vuruyorum ben de. Oy, çok iyi oynadım lan burayı.
LeBlanc hep arkadaşlar.
Burayı feci iyi oynadım ben. Of. Kesemem. Ya ama ya biraz düzgün oynayabilir miyiz?
Aa, ultisi dönmüş. Baktım ben tek başıma.
Şöyle bakıyorum ama iyi mi emin değilim.
Ölmedim.
Buraya dikkat.
Viego geliyor.
Sion trollüyor gibi. Aa, geldim.
Malzar da burada. Ultim var sana. Vur vur.
Tamam, Viego'ya bak. Viego'ya bakalım. Viego'ya bakalım.
Bizimkiler öldü.
O iyi ora, iyi ora, iyi ora.
Öldürdü de ama.
İyi ora. Sante'deyim. Sante'ye bakalım. Sante'nin ultisi yok. Çok iyisin.
Yedim onu.
Çok iyisin.
Eğitim yok. Dikkat et.
Tamam. Problem yok.
Q iki saniye.
Aldım. Aldım. Buna da bak. Şu şu şu. Dönecek belki. Döndü. Hadi ama ya. Kha'Zix. Viego'ya bak. Yavaş ama.
Wave alayım ben de.
Tamam.
The West has changed. Let's see how much fight it's got in it.
LeBlanc burada. Bak LeBlanc'a.
Senin ve ulti eğitim yok. on beş saniye. Aha atladım. Eğitim yok. Eğitim yok.
Ye beni.
Atladım ben. Exhaust attım Samira'ya. Kesiyoruz. Eğitim yok dedim sana ama.
Tam eğitim yok dediğin anda girdi adam ya.
O yok, bayağı önce dedim eğitim yok ya.
Neyse öldü. Güzel güzel.
Oy.
İyi.
LeBlanc beni öldürmeye çalışıyor sadece.
Oraya oynamasanız daha iyi. Çıksan benim vision almam lazım.
Alayım ama ya. Item yok. Sen bir Neşe Vision at bakalım.
Bir tane neşe atayım. Aa, yardım et. Bunu keser miyiz?
İyisin ya. Eğitim var. LeBlanc geliyor arkadan. Köpeğim yaptım LeBlanc'a. Aha! Chase'de onu. Chase'de bir K var. Bir K var. Al bir K'yı. Helal. Neş neş neş.
Çok iyi lan. Neş neş. Yalandan oyunu kazandırdık ha.
Yalandan kölem yaptım LeBlanc'a. Ölme.
Köleden köle.
Erik merik ne?
Ölmem ya.
Viego nerede? Viego'yu ben chase'leyeceğim.
Viego burada. Viego. Sa hmm, arkada.
Ay arkaya gidiyor.
Git ye onu git. Bir şey yap ona ya.
Eğitim yok.
Burası sıkıntılı biraz.
Aha. Samira'ya daldık. Penta atacak Samira.
Q S'si yok mu bu adamın?
Ona reset var mı? Tamam alma işi.
Tamam. Benim char feci vuruyor ya. Infinite ilk item fena değil harbiden.
Ba, ba, ba. Ben mid'e gidiyorum. Mid'e vuracak şimdi.
Tak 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 crit crit vuruyorum sürekli.
LeBlanc burstler seni de Edge of Night almışım. Güzel seçim. T P geldi yukarı.
Tamam, Dragon'a mı?
Neredesin?
Ee, şurada kötü ya. Sola doğru oynuyorum. Yok, sağa doğru oynayacağım ben. Ona göre.
Aşağıya da oyna.
Viego var burada da.
LeBlanc'mış.
Oho! <laughs> Damage'e bak.
Çaldırdık.
Onu yeme ya.
O adamı yemeyeceğim. Sana saklıyorum eğitimi.
Ye onu. Ye ye.
Onu yemeyeyim ya. Sana saklıyorum.
Ölmesin. Reset alırsa kaybederiz. Bak oyunu kazandıran kol verildi.
Vallahi oyunu kazandıran kola. Eline sağlık.
Ama onu sen düşünsen daha mı iyi olurdu canım benim?
Yok, ben Tahm Kench oynarken sadece sana bakıyorum.
<laughs> Tamam, okey okey. Yardım et.
Çünkü eğitim yok, eğitim yok.
Tamam, oyna oyna. Fight oyna, fight oyna. Oyna. Oyna.
Exhaust'um var. Samira Exhaust'um var.
Oyna. Uf, damage'e bak. Oh. Oh.
Samira Exhaust'um var. Reset alacak bir eğitim beş saniye.
Oynarız oynarız. Reset var mı? Oğlum adam nereden delikten delik.
Buna attım Exhaust'u. Samira Exhaust'um yok. Dedim Exhaust. Sıçtım. LeBlanc gelince. Buraya bitti mi ya? Base mi?
Bura çıkalım.
Tapa mı?
Bak çık.
Aa, neyse ölsün ya.
Allah gel bir tur daha gel. Ye onu.
Diyeyim.
Bekle bekle, ölmüyor. Ye.
Silence yedim.
Of çok iyi lan. Ama öldük mü hepimiz?
Penta mı attı?
<gasps> Oyun bitti. Tamam, wave'leri yok gibi inşallah. E M bas. sekiz buçuk.
Ölüyor. Yedim. Eğitim yok, dikkat et. O adamı yiyorum da işte hiçbir şey yaramıyor ki ona.
Onu ama yemeseydin ya.
Kazandık galiba buraya. Oy.
Karımı kaybettim.
Oğlum boru atıyorum lan.
Neredeyim?
T P.
Oo, arkadan Viego LeBlanc geliyor.
Gir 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 gir.
Blokladım E'yi. Atmamış ki.
Sante Sante.
Zıplattım.
Ye.
Ölme amına koyayım, ölme.
Aa ben ne yapayım daha, ne yapayım daha? Adamların hepsi bana giriyor. Ben küçük bir şeyim ya. Senna'yım.
Aa, burada Viego var bir adet.
Gir gir. Girme ya.
İyisin iyi.
Kovala şunu biraz. Biraz.
On Sante
Rel gelecek bak Rel.
Gel flash'ı gelmiştir onun belki.
İkimize C C. Şuna W bakıyorum. Başla şuna ya. T P şuraya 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 şuraya. Gel gel gel.
Arkaya bir şey geldi. LeBlanc o.
Bana bak sadece. Sadece bana bak.
Okay.
Still getting used to this whole angel.
Aha. Helal lan.
Tamam. Yavaş yine de. Gaza gelme. Gaza gelme.
İyi burayı, iyi burayı.
Bana bak. Ye ye ye. Tamam. Biraz içinde duracağım. C C attım. Çıktım.
Duracağım.
Ama artık abi bu karakteri kim dizayn etti?
Exhaust attım mı?
Ölebilir mi lütfen? Teşekkür ederim.
Bot bot bota koş gel.
Bitti mi oyun?
Let's go.
Nice.
Adama exhaust atıyorum. Yiyorum. Anca kaçıyorsun adamdan. İnip devreye girecek bu arada. Binmiş olabilir. LeBlanc doğuyor. Vursana şunları.
I'll raise more hell than
Yalnız çarım feci vuruyor ya harbiden.
İnip doğacak galiba. Vursana. Turret'a.
bin yüz vuruyorum.
Turret'a vur turret'a. İnip doğacak. Bak inip doğdu.
Tamam doğdu oğlum, ne yapayım zaten yani.
İnip doğdu. LeBlanc doğdu.
Dur. Samira doğdu lan.
Ay.
Samira doğdu.
LeBlanc'ı öldürüyoruz.
Samira doğdu. Tamam Samira'yı öldürsene.
Malzahar'dan yürüyemiyor ki içeri.
Oğlum Samira'yı <laughs> ağzını patlattım lan.
Bak adam sürüklüyor böyle. Malzahar ne yapıyor oğlum?
Ağzı patladı.
Baba tryhardlara bak, hala geliyor.
G G güzeldi.